Kadar büyük değil.
Değil.
Ohoho.
Evet.
Çok özlemişiz be. Ne zamandır? <laughs>
Ne zaman da alamıyorduk diyorsun.
Ya sen bak dedim ben sana oltayı çıkarır sudan diye.
On buçuk. Ben sana saati söyledim ama.
on bir ama olsun. Y-
<laughs>
On buçuktan sonra vuruyor dedim ya.
yarım saat rötar. Ha.
On buçukta vuruyor demedim. On buçuktan sonra vuruyor dedim. Getir abi ucunu.
Şimdi vurmaz bir süre. O, o bir balık.
Vurur, vurur, vurur. Arka arkaya. Şimdi hemen indireceksin, alacaksın sen de. İndir abi. İndir al. İndir al.
En azından fotoğraf çekelim ya.
Allah en azından diyor. Bize hiç şey anlatmadın mı sen bize? En azından falan. Yapma öyle ya. Gel gel gel.
Geldi mi?
Oha çupraya bak.
Çupraymış.
Ha.
Oha çupraya bak.
Aa.
Büyük mü?
Çupraymış. İnanılmaz. Abi dedim ilk defa bu kadar uzun ya.
Oha çupraya bak.
Büyük mü?
Beklemesen alamazsın ki bunu.
O siktir. A azman.
Beklemesen alamazsın ki bunu. Baksana.
Abi bu ne ya? Bir kilonun üstü.
Oh maşallah.
<laughs> Çupraya bak. Huu.
Abi iki buçuk kilo aldık buradan bir tane. İki buçuk kiloluk.
Abi gayet yakışıklı bir çupra.
Çok güzel. Çıkarayım abi onu.
Hadi, hadi başladı o zaman.
Abi sabahtan beri çupra sayıklıyoruz. Çupra geldi.
Evet gelmiş. Yanında. Yemin yemin yanında şu anda.
Ya yem hareketli yok ama.
Baksana balık yemin yanında işte.
Evet.
Üstünde bak, yemin üstünde balık şu anda. Bir yokla bakalım. Allah Allah. Balık yemin üstünde.
Aman. Aman.
Üstünde üstünde aldı bak.
Aldım.
Çek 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 çek.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Sar sar sar.
Sarıyorum.
Laos mu?
Sar.
Laos. Bence Laos. Şey kaçırıyor ama ha.
Tamam tamam onu ayarlarız.
Kesin.
Sar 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 sar.
Haydi başkan. <laughs>
İşte budur ya.
İnşallah çupradır.
Ya büyük balık.
O çupra gibi durmuyor ama ya.
Büyük balık bu, büyük balık.
Bak kilitlendi cihaz çekmiyor.
Abi ne yapıyorsun?
Kaldır yukarı kaldır. Kamışı kaldır.
Kaldır kaldır. Onu oynama, onu oynama.
Oh.
Abi çek şu balığı.
Bak döndürüyor mu?
Abi parmağını, parmağını çek.
Çevir, çevir çevirmiyor. Bak.
Çek, dönüyor işte, geliyor balık.
Aş...
Geldiği zaman çekiyor. Çek parmağını. Evet. Bakalım Emrah Bey şöyle bir ağzı kulaklarında.
<laughs> Aa evet ya.
Ulan hayatımın şimdi daha da söylemeyeyim çıkmadan.
Ağzı kulaklarında hakikaten. Söyle söyle.
Söyle ya söyle.
Konuş abi konuş.
İ ilk trofesi mi acaba?
Söyle söyle.
Kepçe.
Hadi.
Kepçe arkada. Alırız ya, gelsin o.
Murat, Murat kaptı. Aman. Bir şey oldu.
Aman. Bir şey olmaz, o basıyor.
<laughs>
<laughs> O basıyor.
Bir şey oldu bir.
Hiçbir şey olmasa da bir şey olmuştur yani.
Bir şeyler oldu gibi.
Evet.
<laughs>
Yalnız hakikaten bu benim makine çekmiyor be bunu.
Abi kamışı yukarı kaldır, indirirken sar.
Ha.
Kaldır indirirken sonra bak. Heh, kaldır kaldır.
Kaldır, kaldır indirirken.
Sen değil, kamış kamış. Sen eğilip kalkma. Heh, kamışı kaldır, indirirken sar. Heh, kaldır. Abi şunu sıkacağız, dur.
Evet.
Şunu sıkacağız. Parmağını bas oraya. Parmağını bas. Bas.
Basıyorum.
Tamam, şimdi çek. Heh. Tamam şimdi. Heh. Kaldır kaldır indirirken sar. Mal geliyor.
Gördün değil mi? Oh.
Nerede? Sar sar sar.
Oh.
Bo- boşluk verme.
Sar sen. Heh.
Sar, acı yok Raki. Acı yok, bas.
Evet, şöyle çekeyim biraz.
Helal.
Oh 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 oh.
Güzel güzel, devam devam, bırakma.
Bas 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 sen. Devam, durma durma.
Görüyoruz değil mi?
Durma.
Ay görünmedi ya, tadını çıkar ya.
Abi görünmedi, hadi hadi.
Bitsin diye uğraşma.
Evet ya, bitsin diye niye uğraşıyor adam ya?
Evet. Uğraşma bitsin diye. Dua et daha uzun sürsün. En güzel orgazm bak, devam.
Süper. Süper lan süper.
Hadi.
<laughs>
Abi şu mutluluk,
Oh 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 oh.
Eee, çek baba.
şu mutluluk bana yetiyor ya.
Parmağımı tutuyorum yukarı çekerken. Ka- kaçırmasın diye.
İyi yapıyorsun.
Yap artık ha. O kendine göre <laughs> figürler. Abi.
Çok da öyle tutma yalnız. Bırak, arada kaçıracaksa kaçırsın. O sonra kopar lider'ın. Gerçi sen o kalın.
Kaldırırken biraz da tartarak. Heh.
Oh kafa vuruyor.
Vuruyorsa evet.
Oo, kafa vuruyorsa oo.
İz, iz, izin ver vurmasına yani.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben valla ne olduğunu ne olduğunu tahmin edemiyorum hala.
Evet. İnşallah trançadır ya.
İnşallah.
Ben bilmiyorum da iri bir sinarit gibi geliyor bana bu.
Oo.
Baba bir sinarit geliyor bence.
Hadi nerede bu ya?
Adam boşa çekti ya.
Çok iyi.
Kepçe sende değil mi? Heh, tamam iyi.
Ben de. Fotoğraf çekeceğiz mi?
Çek bir fotoğraf çekilelim artık.
<laughs> Abi en büyük balın ne kadardı?
<laughs>
yedi yüz gram.
yedi yüz gram. Tamam. Hedef büyüdü artık.
Kelle mi yedi yüz komple mi?
Nasıl?
<laughs> Çek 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 çek.
Geliyor, geliyor hadi.
Helal. Evet abi, mal görünmedi.
Geldi ya.
Şey, şey geldi.
<laughs>
Of of of, bu ne ya? Anam anam sinarit.
Bana doğru gel, bana doğru gel. Bana doğru gel, bana doğru gel.
Of anam, karnından yakalanmış.
Dur, dur acele etme.
Acele etme abi, bir dakika.
Bekle, karnı Oo.
Aa, babaya bakar mısın?
Oh oh oh. Oh oh oh.
Of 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 of.
Babaya bak. Ama
Oh oh oh.
Bu ne babacan?
ne dedim? Baba bir sinarit dedim değil mi?
Oh
Çak helal.
Tak!
<laughs>
Tak!
Helal be.
Al balığı.
Oh. Ha siktir.
Al kuyruktan. Kaldır kaldır kaldır.
Baba bir sinarit dedim ya.
Tutamam lan ben bunu.
Kaldır kaldır kaldır.
Ben andan anlayamadım. Ya, ya abi ne, bakar mısın?
Oh oh oh.
İkisi de karnından girmiş.
Nasıl olmuş o ya?
Oh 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 oh.
Abi kurtulma ihtimali de yok ya. Çok sağlam yerden girmiş.
Oh. Abi çek.
Çok güzel tasma.
Babalar babalar. Dur dur abi, onu olmaz.
Yamuk.
Pense değil o.
Ben size aldım.
Heh.
Evet evet.
Ben de.
Kolum yoruldu dur ya.
Ben de. Kolun mu yarıldı?
Kolum yoruldu.
Allah Allah. Tamam.
Ama bu var ya hakikaten vur, vurmadan şey yaptı ya.
Bırak onu yere. Bırak onu yere abi. Tamam.
Çok güzel.
Ben Laos zannettim.
Bırak onu yere. Şimdi ben onu...
Oh be.
Balığı buradan tutacağız. Tutarken baba.
El, eli ısınmasın.
Yok abi.
Fotoğraf çek. Çek çek, magazin çalış.
<laughs>
Elini buraya sokacaksın abi.
Emre de soruyordu bak.
Tamam mı? Tutabilmenin tek yolu o. Dur. Bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Heh. Tamam. Çok sokma. Parmağını şey yapmasın. Zarar vermesin. Tebrik ederim.
Eyvallah.
Oh. Umut Ereş.
Vallahi biz biz çırak kaldık iyi mi şimdi?
Umut Ereş adam cevabı fena verdi sana yalnız.
Vurdu. Verdi. Evet.
Oh.
Cevap vermem lazım.
Çeksene.
Abi ben sana onu tut bak öyle, ben sana tutmasını da göstereceğim.
Ver telefonunu. Bekle sen dinlen, sonra çekeriz.
Dinlen sen şuraya otur.
Evet evet.
Kalsın balık bizden olsa. En son. Belki bir tane daha gelecek, çift çekeceğim.
Evet tamam.
Acı acıdı.
Bak bu bu da Sinarit'in en kalitelisi.
Sen şurada otur. Umut sen.
Bak sarı prenses.
Ulan her tarafım titriyor yalnız
Abi bu çok kayıp.
<laughs>
ha.